Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizler de çok kez yaşamışsınızdır oynadığınız satranç karşılaşmalarında, özellikle Chess nokta com ve Lichess'te mat uyuyanlar illaki vardır aramızdaki. Ben de çok kez uyudum ama bu oyunda ustalardan Alireza Firouzja mat uyuyor. Çok çok ilginç ve oyuna bakalım nasıl bir konuma geldi de mat uyudu. Beyazlar oyuna D dörtte başlıyor. At F altı, C dört ve E altının devamında G üç oynandı. Bugün oynandı bu karşılaşma ve biz de canlı yayındaydık. D beş, fil G iki ve fil B dörtten sonra Katalan açılışında E, tabii ki beyazlara fil D iki oynatmaya çalışıyor siyahlar. A beş oynandı. A üçten sonra artık fil orada barınamayacak. Fil E yediye döndü ama aslında tempo kaybetmiş olmadı. Çünkü zaten fil D ikide durmayacak ve o da bir tempo kaybetmiş olacağı için zaten tempolar eşitlenmiş olacak. Vezir C iki, kısa rok ve at F üçten sonra C altıya beyazlar riskli bir karar veriyorlar ve H dört oynuyorlar. Amaçlardan bir tanesi at G beş oynamak ve H altıya hiç dokunmayacak. Çünkü eğer H G beş alırsanız H G beş ve devamında kalenin hattı açılıyor. Vezir C ikiye bakacak ve at burada barınamadığı için mat fikirleri var. Zaten Ding Liren Nepomniachtchi karşılaşmasını, dünya şampiyonluk maçını izlediyseniz beyazlarda bu fikirleri iki kez oynadı Ding Liren zaten. At B D yedi oynanıyor. Fil F dörde gitti ve B altıdan sonra at B D iki ile beraber beyazlar tüm taşlarını da oyuna çıkmış oldular. Siyahların konumu birazcık kapalı ama fil B yedi ile birlikte ilerleyen zamanlarda bu çaprazı açmak isteyecekler. Çaprazı tam olarak çizemesem de. Fil B yediden sonra E dört oynandı. D çarpı E dört ve at G beş. Fikir tabii ki buradaki atla beraber alındığında dönüp tekrardan atla alabileceksiniz ve H yediye büyük bir bakış var. Belki ilerleyen zamanlarda at H yedi patlatabileceksiniz bile. Hemen C beş oynanıyor. Hem E dörde bir noktada baskı koymak için hem de tabii ki filin o çaprazını açmak genel olarak çok önemliydi. Sadece E dört için değil. D beş oynandı. O filin çaprazını kapatmak istiyor. E çarpı D beş, C çarpı D beş ve burada fil D beşten sonra Alireza Firouzja artık daha iyi bir konumda. Uzun rok atıyor ve kalenin buradaki bakışını görüyoruz. Yani vezir ve fil at çok çok zor, zor durumda kaldılar ve veziri bir an önce atmak istiyor. Vezir C sekiz oynadı ve burada çok da kolay değil varyantlar siyahta. Çünkü at her ne kadar D beşi tutsa da bu sefer H yediyi bırakmış olacak. Vezir C sekizden sonra at D E dört oynandı ve fil C altıya çekildikten sonra da burada normalde fil D altı gibi e, harika bir hamle var ama fil D altıya Alireza Firouzja uzun bir süre düşündükten sonra bulamadı ve şahı en azından B bire gitmek istedi. Ama şah B bir üstünlük vermiyor burada ve şah B birden sonra kale A yedi hamlesi var. Kale A yediden sonra at F altı, at F altı Fil C altı ve vezir C altıdan sonra fil E beş. Bütün taşları kesti ve üstünlüğünü aslında bir noktada çöpe atmış oldu. G altıdan sonra tabii ki siyah kareler zayıflayacak ve ilerleyen zamanlarda H beş gibi hamleler gelebilecek. Çünkü H beşten sonra at H beş, kale H beş, G H beşe vezir H yedi mat olacak. H beşi hazırlıyor ama H beşten sonra da burada tabii ki onunla ilgilenmiyor siyahlar ve at G dört hamlesini oynuyorlar. At G dörtten sonra E beş istekte ve beyaza tek bir çözüm var. At F yedi. At F yediden sonra her ne kadar siz şah F yediyi planlasanız dahi ilerleyen zamanlarda kalenin de inmesiyle beraber çok güzel bir konum oluşacak ve kalenin de burada H sekize bakması sebebiyle kale F yedinin iyi olmadığını söyleyebiliriz. Yani burada at F yedi, kale F yediden sonra H G altı burada mat isteniyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka dikkat etmek lazım. At G dörtten sonra Alireza Firouzja at fedası yaptı ama doğru değil. At H yedi vurdu ve at H yediden sonra normal şartlarda kale D sekize siyahlar kazanıyor ama görmesi hiç kolay değil. At E beş oynamayı tercih etti. Daha sakin bir varyant. At çarpı F sekiz, fil çarpı F sekiz ve kale H E birden sonra konuma baktığımızda beyazların artık bir atağı kalmadı ve at file karşılık kale kaldı ve bunun anlamı da siyahlar iyi demek. At F üçten sonra ver kaleyi diyor. Kale E üçe çıktı vezir F altı ve şimdi H G altıdan sonra at D dörde burada G F yedi ile beraber bir piyon fedası yaptı belki siyahlar ama onun karşılığında at D dörde oturmuş oldu ve kale F yedi ile birlikte çok güzel bir konum elde edildi. Vezir E dört oynandı. Vezir F iki ile o piyonu geri alıyor. G dört ve vezir F dört ile birlikte tabii ki beyazlar bu konumda en azından şahın burada güvenliği tehlikedeyken tabii ki vezirleri değişmek istemiyor. Vezir D üçe gitti. Vezir D üçten sonra A dört ile beraber oraları kilitlemeye çalışıyor siyahlar ve kale H birden sonra artık fikir belli. Kale H üç ve devamında burada kalenin tabii ki H sekize gitmesi çok etkili olacak ve vezir F altı oynanıyor. Tabii ki e, amaçlardan bir tanesi işte fil G yedi gibi bir şey oynanırsa e, burada fil G yedi diye bir şey vardı hatta yayında görmüştüm ama tekrardan bir bakayım. Evet, kale E sekiz var ve kale F sekiz kapatırsanız da devamında e, tabii ki şahla alırsınız. Burada kale F bir gibi bir hamle var. Fil F sekize de vezir H yedi gibi bir şey var. Tekrardan da bir bakmak istedim. Kale H birden sonra vezir F altı ile ancak savunuyor ve vezir F altıdan sonra kale E H üçe de burada tabii ki kalenin H sekize inme varyantları olacak. Fil G yedi ile beraber bunu savunuyor. Kale E üç oynandı ki tabii ki kalenin E sekize inme varyantları tekrardan gelecek ve vezir de H yediye bakıyor. Dikkat etmek lazım.
Ve burada Koolhaas buna bakmıyor ve B beş oynuyor. B beşten sonra beyazların konumu iyileşti. Vezir H yedi, şah F sekize gitti ve kale H E birden sonra tekrardan mat isteği var burada ve at E altı ile ancak kapatıyor. Eğer kale çarpı E altı alırsanız vezir B iki mat olacak. At boşta ama mat var burada. Vezir C iki ile beraber Alireza Firouzja, korkmayın bunu uyumadı, bu matı uyumadı Alireza Firouzja ve vezir C ikiden sonra kale E yediye vezir D üç oynadı ve burada mat uyuyor ve vezir çarpı B iki Alireza Firouzja mat oldu ve burada kazanç var normalde. Burada vezir F beş kazanç. Acaba vezir D üç ile beraber ya arka taraflardan bir şey istemek için mi yaptı bunu? Yoksa görmedi mi yani mat uyuduğunu? Yoksa vezir F beş gidecekti de eli mi kaydı vezir D üçte e, taşı bırakmış oldu ama vezir D üçten sonra vezir B iki mat olduğunu görebiliyoruz ve Koolhaas da bu matı yapıyor ve Alireza Firouzja'yı mat ediyor. Hepimiz böyle yanlışlıklar yapıyoruz ama bu oyunculardan bu yanlışlıkları görmek tabii ki çok daha farklı hissettiriyor. O yüzden sizlerle birlikte bunu bir inceleyelim istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve daha fazla görüşebilmemiz için ve beni de yüz bin abone yapmanız için abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.